Herkese merhaba arkadaşlar. İkinci part geldi. Acayip yorulduğum için çok hızlı konuşamayacağım. Buralardan hemen göstereceğim. Daha ileriye gitmeyeceğim. Şurada ev var, şurada da ev var. Oradan dönersem acayip yol var. O yüzden o tarafa gitmeyeceğim. Şu yukarıya çıkayım bir. Arkadaşlar şurada gördüğünüz evler var ya. Onlar yeni yapıldı. Muhtarın evi de var orada. Kendimden korktuğum için hızlıca indim. Manzaraya bakın. Köy çok güzel değil mi? Ama arkadaşım yok. Evet, yani bir tane arkadaşım var da o da çok sıkıcı. Hep ya oturmak istiyor, hiçbir şey yapmak istemiyor. Ablaları var. Abileri var. Onların hepsi şey. Kardeşimi şey adını unuttum. Baba tarafı, anne tarafı falan filan var işte. O yüzden şey onlarla oynuyor. Onlar da büyük zaten. Acayip yoruldum. Bir dakika geçmiş ne ara. Arkadaşlar şuradaki bayrağı çok seviyorum. Şurası ne diye soracaksınız. Burada Kur'an falan filan okuluyor. Ben gittim. Biliyorum. Dün ve de habersi gün gittim. Aşağı iniyoruz. Ama benim nefesim çok kötü oldu. Bakın bunlar yeni yapıldı işte. O dağın tepeleri yeni yapıldı. Arkadaşlar şurada bu tarafta evler vardı ya. İşte o evler vardı. Ama niye böyle yaptılar? Bakın şurada da ev var. O kadar darmadağın bir köy ki. Aşağıda ev var, burada ev var, orada ev var. Burada ev var. Ay gelse ne bok yiyeceğim buradan. Yukarıdakiler. Üf, çok kötü. Hepsi bu arada bu köy neydi? Amcaoğulları, amcaların köyü falan, dayıları. Hepsini tanıyoruz. Teker teker ben çoğunu tanımıyorum tabii. <laughs> Ne beklersin ben? Arkadaşlar acayip yoruldum. Oradan su içecektim. Orası kapalı. <laughs> Açmanız lazım alttan. Orada da bir sürü örümcek ağ vardı. Ben elimi sokup da oraya şey yapamazdım. Yani acayip zor şu. Yani şu halimle bu ta yukarılara çıkmak bana göre acayip zor. Çünkü ben hastanede yattım arkadaşlar. Yani dalağım şişince, koşunca, çok yürüyünce falan filan dalağım şişiyor benim. Şişince çok kötü oluyor çünkü yürüyemiyorum. Yavaşlamam lazım. Sizin için ta yukarılara çıkıyorum. Bir like'ınızı alırım. Yani acayip yoruldum. Sesimden de anlaşılıyor. Yani Çok kötüyüm. Aşağıda çeşme var. Orada da bir sürü arı olduğu için giremiyorum, içemiyorum. Arının üstüne su gelir. Bismillahirrahmanirrahim. Çalılardan bir şeyler hareket ediyor da. Karşıdan birisi geldi. Ha, arkadaşlar ben sizden tek abone değil like istiyorum. Onu da kırmayın. Burada çeşme var. Oradan su içeceğim. Acayip yoruldum ama. Şu kalbim bir atıyor bir atıyor. Öleceğim. Eşek arısı var. Ben gitmem. Arkadaşlar bizim evde geldik. Burası cami ve muhtarlık diyor. Burada cami ve muhtarlık var. Bakın şöyle göstereyim. Arkadaşlar çok 4 dakika oldu şu köye ineli. Çıkalı bilmiyorum ama 4 dakikadır. Buralarda ev var. Şu tarafta. Buradan gidiyor. Aşağı mahalle de var. Ben aşağı mahalleye inmeyeceğim. Aşağı mahalle ıssız. Ama bir tane daha mahalle var burada hemen. Aşağı mahalleye niye inmiyorum? Orada yaşlılar var. Göstermeye de gerek yok. Hem de ıssız ayı gelir. Çünkü Sivas'ta neydi? Kuzenimin köyünde birisine saldırmış ayı. Gündüz vakti. Buradan da gidebilirim. Aşağıya göstereceğim. Orada da pek bir şey yok da göstereyim. Buradan çıkmayacağım tabii. Orada da yol var. Şuradan çok korkuyorum. Böcek, yılan, her buradan şey çıkar. Burası da şöyle. Burası böyle bir yer. Orada ev var, daha da yok. Buralar var. Aynı yoldan çıktık. Galatasaray'da olanlar çok iyi. Arkadaşlar 5 dakika sürdü bu videoyu çekelim. Galatasaraylılar çıksın. Burası bizim ev. Burada bir ev var. Burada bizim bostanımız var. Şurada da. Aşağı mahalle. Bakın şurada bir tane çatı gözüküyor. Orası. Bak orada da var. Oralar çok ıssız işte. Oralara çıkmıyorum. Acayip yoruldum. Arkadaşlar bir like'ınızı almazsam ben yani bayılacağım. Hem de şey de var, güneş de var. Çok kötü oldum. Aa, kertenkele. Aa, gördünüz mü? Bakın çok tatlı. Bak. Gitti. Aa, çıktı. Çıktı. Aa. Lan gel buraya. Ya kuyruğunu bırakmışsın dedim de. Durun aşağı inip onu göz çekeceğim.
Görmüşsünüzdür inşallah. Çok hızlıydı. Hemen buradan görebilir miyiz? Öf ya. Gitmiş. Arkadaşlar görüşürüz. Burada videoyu bitirmem lazım. 6 dakika sürdü. Acayip çoktu. Ah, öleceğim. Dedem buralara çam ekti. Bakın. Büyüyorlar. Ay, ben gidiyordum. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Hepinizi çok seviyorum. Bir like'ınızı alırım ama. Lütfen bir like atın bari. Kediler var iki tane şurada. <laughs> Çok tatlı. Bay bay.